Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı işler. Kolay gelsin. İşlerinde başarılar dilerim herkese. Arkadaşlar mısırlara pas ilacı atıyoruz. Ee, ilacın ismi Fusazil. Kök boğaz çürüklüğü, pas, ee, birkaç element daha var. Sarı pas. Özellikle kök boğaz çürüklüğü arkadaşlar, ee, ilacın bize şey yapmış olduğu, e, vermiş olduğu önem, ilaca vermiş olduğumuz önem kök boğaz çürüklüğü. Kök boğaz çürüklüğü arkadaşlar, mısır diz boyundayken, diz boyunu hafif gez, geçerken kök boğaz çürüklüğü e, diz boyunu geçerken beraber kök boğaz çürüklüğüne yakalanabiliyor. Ve mısır büyüyene kadar, yetişene kadar, hemen hemen yetişmeye yakın, firikliği geçtikten sonra tam dolduracak zamanı tam çöküyor ve özellikle işte kökler e, rahatsızlandığı için yıkılma yapıyor. E, geçen yıl aynı bu tarlamızda e, oldu. Tabii ki yıkıldı biraz mısırımız burada. Yıkıldığı zaman biliyorsunuz verim yapmaz. Zaten birazı mısırın yerde kalır. Ve bu hastalık, bu rahatsızlık gözle görülmüyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda, mısıra baktığımızda, mahsule baktığımızda pas mesela ben buradayım diyor. Ee, ama bu kök boğaz çürüklüğü görükmüyor. Topraktan başlıyor. Toprağın alt, alt tarafından, toprağın içinden başlıyor. Ve yukarıya doğru mısır büyüdükçe o da yukarıya doğru geliyor ve kökü, boğazı e, zayıf oluyor ve zayıf olduğu için de ne yapıyor? Mahsulü yetiştiremiyor, mısırı yetiştiremiyor. Yetiş, tam yetişecek zamanında böyle firikliği geçtikten sonra mısırda yıkılma yapıyor arkadaşlar. Ve onu önlemek için, yani kökboğaz çürüklüğü belki e, bu tarlada diyelim ki bazı mısırlarda vardır. Bazılarında da yoktur. Çoğunluğunda belki yoktur ama varsa bunu attığımız anda e, durduruyor. O rahatsızlığı kesiyor. Ve ayrıyeten kırk gün koruma sağlıyor. Yani kutunun üzerinde yazdığına göre kırk gün koruma sağlıyor arkadaşlar. kırk gün boyunca koruduğu zaman zaten şu mısırı gördüğünüz üzere bu mısır e, diz boyunu hemen hemen diz boyunu geçiyor. Geçmek üzere. Yani kırk gün koruduğu zaman zaten bu mısır kırk gün içinde aşağı yukarı firik olacak. Firik olduktan sonra zaten e, o zaman firik olana kadar o hastalığa yakalatmadığımız zaman başarılı olabileceğiz. Kısmet olursa bu yılki bu e, şeyimiz, bu yılki ilaçlamamız bu şekilde. Her yıl e, atıyorduk sadece sadece pas ilacı atıyorduk. Bu ilacımızda işte kök boğaz çürüklüğü ve pas var. Yani hem pası önleyecek hem kök boğaz çürüklüğünü önleyecek bu ilacımız. Evet. Mısırımızın görüntüsü, boyu arkadaşlar bu şekilde. Bu mısırımızı e, suladık ve içi kurudu. Aşağı yukarı on on iki gün falan oldu sulayalı. İşlemimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. üç bin seksen beş ile işimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. İzlemeye devam edelim.